Allah bir şeyi nasip etmiyorsa seni koruyordur. Bir şeyi geciktiriyorsa hayatta güzelleştiriyordur. Bazen anlam veremediğimiz şeyler aslında çok büyük bir planın parçasıdır. Sabretmeyi bilmek en büyük erdemdir. Çünkü Allah her zaman en doğru zamanda en hayırlısını nasip eder. Eğer seni kıranlar olduysa sen yine de kalbini temiz tut. Kimseyi kırma. Mevlam dilerse kalbini kırık eylesin ama asla kalp kıran eylemesin. Unutma, kalbinin saflığı seni hayatın en güzel yollarına ulaştıracaktır. Her şey olması gerektiği gibi ilerler. Beklemeyi bil ve içindeki umudu kaybetme. Bir gün her şeyin neden böyle olduğunu anladığında, bugün yaşadığın her şeye şükredeceksin. Ve o gün geldiğinde anlayacaksın ki, her sabır, her dua seni beklediğinden daha güzeline hazırlıyordur. Videoyu sevdiğin birine gönder, yüzü gülsün.